Ayol, tartıştılar mı diyorsun yani Burhan?
Atıştılar.
Ha!
Oğlan kafaya takmış illa da resme çıkacaksın diye Aslı'ya.
Ayol ne despot çocuk. Hiç de belli olmuyor vallahi.
Nasıl havalar bir görsen, nasıl havalar. Ben senin yüzünden hastalandım, senin yüzünden ben yataklara düştüm. Öyle değil sürekli bilmem ne vıdı vıdı ötüyor.
Ay bizimki de saf şekerim.
Saf ki ne saf İfot. Acayip saf bir kızım var. Diyor ki ben diye istersem diye resme çıkabilirim diye anam babam bana karışamaz diye. Bunun numaralarını bir güzel iyi.
Ah, vah vah vah.
Ben de oraya laf attım. Dedim ki Cem Bey dedim eğer rahatsızsanız dedim size bir kupa çeksinler. O zaman iyileşirsiniz dedim.
Ay sen de az değilsin vallahi.
E ne yapayım İfot o arada kız yalnız kalmış. Ben orada boş durur muyum?
Ay Allah razı olsun senden. Ee?
Sonra kıza dedi ki bu dedi ne anlar dedi kupa çekmekten dedi. Bunun dünyadan haberi yok diye bir aşağıladı. Ben çok üzüldüm.
Aa. Ayol ukalaya bak. Bizim yanımızda da bambaşka Aslı'ya karşı.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu aileyle biraz işiniz var.
Ayol havalarından da geçilmiyor. Ha? Annesi babası bir türlü, oğlu bir türlü. Ama yok. Tahsin'le konuşacağım. O bilir yapacağını. Söndürüverir havalarını vallahi.
Ofisten aldım haberi. Beş dakikada fıttırarak geldim buraya.
Ee, anlat ayol.
Şimdi... Ee, ha bir şey soracağım. Sizin bir İmdat amca adındaki şahıs hala şeyde mi, hapishanede mi?
Herhalde. Bilmem niye sordun?
Ha, öylesine sordum.
Ha.
Ha, neyse. Şimdi iki tane kaftan varmış Sedef Hanım'ın. Bu kaynanasından mı kalmış, eskiden mi kalmış? Onları giyip resim çektireceklermiş.
Sedef Hanım'ın mı?
He, damadın annesi değil mi o?
Aa, deli saraylı gibi ayol.
İşte.
Ne?
İşte. Sosyete işte böyle dejenere insanlar bir şekilde kendilerini gösterecekler ya, nasıl olursa olsun. Demek ki
Ayol giy bir tayyör, değil mi? Efendi gibi. Çektir fotoğrafını değil mi ama?
yapmaz ki. Hayatta yapmaz. Çünkü o öyle düşünmüyor. Onun derdi başka. Cem diyor ki kaftanlardan birisini sen giy diyor, Aslı'ya diyor. Aslı giyecekmiş.
Aa! Aa! Ayol görülmemiş şey. Kızımı da rezil edecekler. Yok efendim yok. Aslı zaten gitmeyecek o çekime. Babası izin vermez zaten. Ay dur lafını unutma. Burhancığım aman unutma.
Merhaba İffet teyze. Şey, yolda Volkan'a rastladım da sizin buzdolabının üzerinde bir hoşaf varmış, onu istedi.
Ay seni mi yolladı ayol? Ay alem adam bu, tutturdu bir hoşaf diye. Dur bir dakika.
<laughs> Selin makyajsız herhalde.
Al canım. Girmez misin?
Yok galiba sizin misafiriniz var, ben gideyim. Bay bay.
Bay bay.
Aslı dedi ki ben annem babam olmadan hayatta resme çıkmayacağım dedi. Çok takdir ettim.
Aferin ona. <laughs>
Ama Cem kabul etmedi.
Ah!
Ya. Annesi demiş ki oldu olacak bütün sülalesini getirsin de öyle resim çektirelim demiş. Ya da öyle demiş de demeye mi getirmiş yoksa ben öyle demiş de <laughs> tahmin mi etmiş, pek anladığım bir konu olmadı yani.
Aman biz sanki çok meraklıyız o sosyete dergisine çıkmaya. Tatlı Dünyası dergisi. Kapımız da paspas oldu biz kapak resmi çektirelim onlara diye. Ya.
<laughs> Yani bence bunlar acayip hesapçı bir aile. Şimdi Aslı'yı sahipleniyor ama kızı aldıktan sonra ben sana bir şey söyleyeyim. Sizin suratınıza bile bakmayacaklar.
Ben farkındayım zaten. Ama hemen verdik cevaplarını. Bak şu göze. Bende kız kaptıracak göz var mı? Ha? Burhan söyle, var mı? <laughs> Onlar meşhur aileyse biz de Sütçüoğlu ailesiyiz. Tahsin'e söyleyeyim. Ona bir konuşayım. O gösterir onlara haddini. Heh. Ay vallahi Burhan, daha önceden söz vermiş olmasam sarmazdım bu dolmayı. Tahsin artık ev işi yapmayacaksın diye kural koydu. E kıyamıyor tabii.
Maksat sohbet olsun. Yoksa dolma bahane. Bu arada arabanız da hayırlı olsun.
Ay <laughs> nereden gördün hay Allah?
Görürüm ben. Şey kuzum manyağı da değil ki.
He?
Ondan sonra evin önündeki arabayı diye, kırmızı arabayı diye damadımı almış diye.
Cem'in mi zannetmiş?
He. Güya ağzımı arıyor, botur. Dedim ki damat nereden alsın, ne kazanıyor ki, ne harcasın. Onu dedim Tahsin Bey amca aldı. Çünkü zengin dedim.
Ay ne dedi?
Şunu bir bırak Allah aşkına. Bir bırak, bırak hala, bırak hala, bırak hala. Bak.
O dedi, e, o yaşta adama dedi, o dedi, o araba dedi, yakışır mı dedi.
Aa, kıskanç ayol bu.
Kıskanç, hem de nasıl kıskanç. Bodur olunca insan kıskanç oluyor demek ki. <laughs> E adamın karısı genç dedim. Genç olunca yakışır dedim.
<laughs> Ay ilahi Burhan. <laughs> E doğru vallahi. Var epey bir fark aramızda Tahsin'le. Yaş farkı yani.
Var tabii. Böyle yan yana olunca biraz göze batıyor.
Öyle mi? Demek öyle.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.